dolayı yaşadıkları incinmeler. O da işte örnek veriyorum bir yaramazlık yapıyor.
Evet.
Sürekli böyle bir uyarı halindeyiz. Düzenli olarak incitiyoruz.
Evet.
Bunlar genelde yapılan şeyler için incitmeler. Yapılmayan şeylerin verdiği incitmeler var. Bunları da bütün ihmal dediğimiz başlığın altına koyabiliriz. Yani fizyolojik olarak beslenmesine, giyimine iyi bakmamak, ihmal etmek, duygusal olarak ihmal etmek.
Hı hı. Evet.
İşte bunu yine bir kitap var çok sevdiğim, Var olan Annenin Yokluğu diye.
Tamam. Ben hemen not alıyorum onda.
Yani anne var, anne var, görünürde var ama duygusal olarak yok.
Var olan. Hı hı.
Anne hep yemek yapıyor, anne hep temizlik yapıyor, anne hep çalışıyor ya da anne sadece babayla ilgileniyor.
Evet. Evet.
Baba onun enerji alanında. Bu tür durumlarda da çocuk duygusal bir ihmal yaşıyor.
Evet.
Ve bence fiziksel ihmalden, yani beslenme kaynaklı ihmallerden daha çok incitici duygusal ihmal.
Kesinlikle katılıyorum. Çocukların ruhunu beslemeliyiz, değil mi Nihal Hanım?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani şöyle, bu bizim seçimimiz. Biz ebeveyn olduk. Aklımızın bir köşesinde şunu tutmanın hep faydalı olduğunu düşünüyorum. Biz bir yetişkiniz, onlar bir çocuk. Yani çözüm bulabilecek kapasitesi olan bizleriz.
Evet.
Ama çoğunlukla çözümü çocuktan beklendiği zaman işte o olgunlaşmayan ebeveynlerin yetişkin çocuklarına da ulaşabiliyoruz. Yani bakıyorsunuz çocuk küçük ama bütün bir yetişkin sorumluluğunu almış.
Evet.
Şöyle bir öğrencim olmuştu. Anne ve baba çalışıyor. Birbirleriyle böyle birisi gece birisi gündüz çalışıyor. Vardiyalı bir sistemle çalışıyor. Ve çocuk okula çok sık geç kalıyordu. Ebeveynle görüştüğümde şöyle bir şeye rastlamıştım ve gerçekten Türkiye'de bazı gerçekleri göz önüne sermek için benim için bir örnek olmuştu. Yani baba işten geliyor, anne işe gitmiş oluyor ve çocuk sabahtan öğlen saatine kadar kendi kendine dolaptan kahvaltılıklarını alıyor, kahvaltısını hazırlıyor, kahvaltısını yapıyor, kendi kıyafetlerini giyiyor ve o şekilde okula geliyor.
Kaç yaşında Nihal Hanım?
Babayı da zorla uyandırıyor. İkinci sınıf.
Kıyamam. Gerçekten çocuklar söz konusu olduğu zaman aşırı bir uyarılma oluyor bende. Ya bütün kadınlarda da öyle. Çünkü bizim doğamızda annelik, sevgi, merhamet var. Ve şu an bu söylediğiniz şey beni çok etkiledi. Rabbim inşallah Çocuklarımıza iyi anne baba olmayı nasip etsin bizlere. Çocuklarımızın o küçücük bedenlerinde nelerin olduğunu bilmeden bazen onlardan çok büyük davranışlar bekliyoruz.
Amin.
Sanki biz çocukmuşuz da onlar anne babaymış gibi. Çok güzel bir örnek verdiniz.
Hı hı.
Gerçekten bazen bilmeden onlardan büyük davranışlar bekliyoruz.
Evet.
Şu an ben evet geçelim.
Diğer sorumuza geçelim. Siz içeride başka bir içgörüde <laughs> kaldınız.
Çocuklarda evet gerçekten öyle. Çocuklarda stres ve öfkeyi serbest bırakma yolları nelerdir?
Hı hı. Şimdi genellikle şu anda özellikle 2 ve 12 yaş aralığını baz alacak olursak o dönem için çocuklar biz yetişkinler gibi cümleler kuramazlar Kader Hanım. Yani biz yetişkinler bile cümle kurmakta zorlanıyoruz. Yani terapiye gelen bir danışan kendini ifade ederken çok çok zorlanabiliyor. Kendini çok fazla kilitleyebiliyor, donup kalabiliyor, kendini perdeler ardından ifade edebiliyor. Ama çocuklarda bu bilişsel süreçlerle daha çok ilgili. Çocuklarda bilişsel süreçler bizdeki gibi gelişmediği için kendi duygularından, yaşadıklarından bizim kendimizi ifade ettiğimiz gibi ifade edemezler. Bunlardan bahsedemezler. O yüzden çocukların öfke, stres, travma, kronik stres hali, bunları dışa vurma şekilleri genelde üç yolladır.
Hı hı.
Konuşma çok çok az, gülmek, ağlamak ya da oyun oynamak.
Evet.
Bu üç yolla dışarıya vururlar.
Evet.
O yüzden yine söylüyorum, bu sıralamada konuşmak en alt basamakta kalır. Yani onlar biz yetişkin gibi kendilerini ifade edemezler. O yüzden böyle karşımıza alıp 4 yaş, 5 yaş, 7 yaş, 8 yaş bundan böyle bir yetişkin gibi hadi kızım, oğlum derdin ne bana anlat, bir problemin mi var falan, bunu beklememiz çok çok yanlış. Onların dışa vurma şekilleri bu yollarla olduğu için aynı yollarla biz de bağlantı kurmaya çalışacağız.
Peki sendrom dedikleri bir şey var. Yeni dönemde çıktı aslında bu. Çocuk sendromları. Sendrom diye bir şey var mı gerçekten Nihal Hanım? Ya yoksa çocuğun zaten her yaş aralığında oluyor mu?
Şimdi sendrom, bunu birazcık böyle kendimizi merak etme bu 2 yaş sendromu falan diye kendimizi böyle mantıksal çerçeveler bulduğumuz bir yer diyebiliriz. Evet, şimdi gelişimde önemli noktalar var. Kritik dönem dediğimiz dönemler var. Örnek veriyorum, bir 2 yaş için çocuğun bağımsızlığa karşı daha bağımlı hissettiği bir yerdir. İşte hem böyle açılmak, bir şeyler denemek ister, hem de anneden ayrılacağı için kaygılar taşır. Burada duygusal bir zorluk yaşar, içeride bir çatışma yaşar. Tabii ki de bunun dışa vurumu daha şiddetli olur. Ama böyle her yaş için bir sendrom var, yani her dönemde bir sendrom var diyemeyiz. Eğer gerçekten sistematik, düzenli olarak devam eden bir problem varsa bilmeliyiz ki sistematik, düzenli olan ters giden bir şey var.
Evet.
O yüzden böyle soruyu başa döndürüp acaba ne oluyor çocuğumun içinde diye sormamız gerekiyor.
Aynen. O zaman bu soruları hayatımızdan eksik etmiyoruz. Neler oluyor diye her zaman soruyoruz biz anne babalar olarak.
Evet.
Peki bu stres, öfke anlarında anne babanın tutumu ve iletişimi nasıl olmalı çocukla birlikte?
Hı hı. Şimdi şöyle, çocuklar için kapsayıcılık çok önemli. Kapsanma diye bir kavramımız var bizim. Yani orada olduğumuzu hissetmeleri çok önemli. Biz bazı duygular karşısında elimiz ayağımıza dolaşıyor. Şimdi ne yapacağım ben diye çözüm üretmek istiyoruz.
Evet.
Şimdi Isabelle'nin verdiği bir örnek vardır yine Çocuğun Duygusal Dünyası kitabında. Çocuğun balonu patlıyor ve çılgınlar gibi ağlamaya başlıyor. Şimdi anne orada, ki genelde bizim de tepkimiz öyledir. Ya neden ağlıyorsun? Bu kadar ağlayacak ne oldu? Bir dakika dur, ben sana yenisini alırım. Bak şurada hemen baloncu var. Bir dakika gidelim yenisini alalım. Çözüm üretmeye çalışıyoruz ama çocuk daha çok bağırıyor.
Evet.
Aslında burada bağırdığı şey balon değil.
Evet.
Anne çocuğa şu soruyu soruyor. Bu balonun senin için önemi neydi? Bu balon senin için ne ifade ediyordu? Ve çocuk şöyle diyor. Her şey ölüyor. Bunu diyen çocuk 2 hafta öncesinde dedesini kaybetmiş.
Ha.
Aslında bu duygusal zorluğun yansıması o balonda vuku buluyor. Çünkü balon bir sembol.
Evet.
Sembolik bir şey orada. Biz daha yüzeysel baktığımız zaman, çözüm üretmeye çalıştığımız zaman o arkadaki o en temel ihtiyaç olan anlaşılmak orada böyle inci gibi duruyor. Oraya ulaşamadık. Onun sorununa çözüm bulmaya çalışarak. Onun orada ihtiyacı olan şey sorununa çözüm bulmak değildi. İhtiyacı olan şey, annem beni anladı mı? Oh be, anladı. Demek ki birini kaybetmek çok üzücü bir şey. O yüzden hatta kırık kurabiye kuramı diye bir şey vardır. O da şöyle, bunu çok kez kendi hayatımda da görüyorum. Benim de 2 tane kızım var. Çocuk böyle bütün gün boyunca bir sürü incitici davranışa maruz kalır. Ben okulda da çalıştığım için aynı zamanda koridorda gerçekten çocukların birbirine çok incitici cümleler kurduğunu duyabilirsiniz. Aa saçın çok kötü olmuş, aa bak üzerindeki ne kadar kirli duruyor, dırım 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 gibi. Böyle bütün gün çocuk incitici davranışlara maruz kalır. Öğretmen söz hakkı vermemiştir o gün. Biraz daha arkadaşları oyununa almamıştır, biraz daha incinmiştir. İşte annesi okula geç almaya gelmiştir. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü, bir sürü duygusal incinme yaşar. Sonra eve gelir. Evde kurabiye yerken kurabiyenin kırık olduğunu görür ve çılgınlar gibi ağlamaya başlar.
Biz şimdi normalde davranış odaklı ebeveynlikte sonucu görürüz. Ne oldu şimdi?
Evet.
Kırık bir kurabiyeye bu kadar ağlanır mı?
Evet.
Ama çocuğun ağladığı şey o değil. O bütün gün o kadar incindi ki. Bunu da kendini ilk güvende hissettiği yerde, annesinin yanında bu öfke krizini yaşamak istedi.
Evet.
İşte az önce söylediğimiz o stresi dışa vurma kaynaklarından birisi bu şekilde öfke nöbetleridir. Bunun öfke nöbetlerinin çok gerekli olduğunu bu anlamda söyleyebilirim. Tabii ki de böyle sürekli öfke nöbeti geçiren bir çocuktan bahsetmiyorum ama bu şekilde çocuklar kendilerini bu stresi atmaya çalışıyorlar diyebiliriz.
Evet, okul döneminde de zaten gerçekten çok oluyor. Çocuklar birdenbire değişik bir dünyaya giriyorlar ve evde el bebek gül bebek her şeyi, her dediği yapılan bir çocuk farklı bir ortama giriyor ve tamam bakış açısı değişebiliyor. Ben ikinci soruma geçmek istiyorum. Ebeveynler olarak aile içi iletişimin çocukların dünyasındaki yeri nedir?
Hı hı. Şöyle, aile içi iletişim böyle genel bir kavram. Bunu birazcık özelleştirirsek,
Hı hı. Hı hı.
şu an kuramın ismini hatırlayamadım. Böyle bir üçgen vardır.
Hı hı.
Çeşitli ilişki üçgenleri. Şimdi bir aile modelinde anne, baba ve çocuk üçgeninde anne ile baba birbiriyle ilişki içindedir. Anne çocukla ilişki içindedir ama baba çocukla ilişki içinde değildir. Burası bizim için bir soru. Başka bir üçgende anne ile baba birbiriyle ilişki içindedir ama hem anne hem baba çocukla ilişki içinde değildir. Bu da bir sorun. Bazen de bu üçgen tam tersi şöyle, baba ile çocuk arasında bir ilişki mevcuttur ama anne ile çocuk arasında bir ilişki mevcut değildir.
Bu da bir problem.
Yani her ailenin özelinde farklı bir ilişki tarzı var. Ama bizim burada dikkat etmemiz gereken şey şu, en temelde. Herkesin birlikte bir arada gerçekten birbirlerinin varlığını gördüğünü hissettirdiği bir zaman aralığının oluşması. Yani bu psikolojide çok söylenir. İşte birlikte vakit geçirin, birlikte kitap okuyun vesaire. Artık inanın burayı o kadar daralttım ki şunu diyorum. Lütfen şöyle bir yarım saat çaya petibör banıp yeme saati olsun. Yani annenin kulağının ocaktaki yemekte olmadığı, babanın gözünün haberlerde, televizyonda olmadığı, böyle sadece çaya petibör bile banıp yiyeceğiniz bir zaman aralığı. Ama herkesin orada bir arada olduğu. Bu ilişki çocuğa iyi gelen bir ilişki.
Sanıyorum ki günde böyle yarım saat bunu yapmak da hem kendimize hem çocuğa çok iyi gelecek.
Kesinlikle öyle. Çok güzel şeyler söylüyorsunuz Nihal Hanım. Ben de hayranlıkla dinliyorum sizi. Peki yedinci soruma geçmek istiyorum. Duygusal güvenlik nedir ve nasıl oluşturulur?
Duygusal güvenlik, o az önce söylediğim kapsayıcılığın, duygusal anlamda kabulün, böyle yargı ve eleştirinin olmayacağını düşündüğü bir ortamı çocuğa sunabilmek, oluşturabilmek. Peki ne olacak bunu yapınca hocam diyebilirsiniz. İnanın bunu yapınca başta çocuk günlük hayatı içerisinde yaşadığı küçük T dediğimiz travmaları, kendisi için incitici olan davranışları o duygusal güvenlik alanında oyunları içerisinde, konuşmaları içerisinde, uydurduğu masallar içerisinde size aktarmaya ve çalışmaya başlayacak. Burası çok hayret verici bir şey. Şimdi ebeveynlerle ben terapötik oyun atölyeleri düzenliyorum.
Hı hı.
Ve buralarda gerçekten bu dönüşleri çok alıyorum. O duygusal güvenlik ortamının oluşturulduğu, yani anne çocuğun yanına oturuyor ve diyor ki burada seninle birlikteyim. Ne kadar? İşte 40 dakika, yarım saat kadar seninle birlikte burada oyun oynayacağım. Bu oyuncaklarla istediğin gibi oynayabilirsin. İstediğin şekilde oynayabilirsin. Ben buradayım, senin yanındayım. Eğer benden bir şey istersen ben onu yapabilirim. Ama bir şey istemezsen de sadece şu an seni izleyeceğim, burada duracağım dediği bir alan oluşturuyor ve aslında çocuğa şunu diyor. Burada güvendesin, seni kapsıyorum. Sana müdahale olmayacağım, seni yönetmeyeceğim. Şu an burada yöneten sensin. Ve çocuk burada yaşadığı zorlukları çalışmaya başlıyor. Bu çok kıymetli gerçekten. O yüzden annenin hani onun böyle bizim çocuğun her sorununu